Evet, hükümetin verdiği iki tekliften de uzlaşı çıkmadı, beklentiler karşılanmadı. Yarın Türkiye genelinde iş bırakılacak. Peki bu eylemden, iş bırakma eyleminden sonuç alınabilecek mi? Bundan sonra e, ne olacak? Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu KESK Eş Genel Başkanı Ayfer Koçak bizlerle birlikte. Ayfer Hanım merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız?
Vallahi tabii böyle haberler alınca çok da iyi olamıyoruz açıkçası. E, kamu emekçilerinin e, adına da e, maalesef teklifler e, yetersiz tabii. E, size soralım aslında, e, ekonomik krizin yükünün her geçen gün ağırlaştığı bir süreçten geçerken bu teklifleri nasıl yorumlamak gerekiyor?
Ee, Gülşah Hanım, öncelikli olarak şunu ifade etmek gerekiyor. Zaten kamu emekçilerine sunulan bütün teklifler aslında bütün dönemler açısından dikkate alındığında e, Merkez Bankası'nın enflasyon beklentisi üzerinden şekilleniyor. Ve e, ülkemizde iki bin on ikiden itibaren enflasyon beklentisi sürekli yüzde beş ile başlıyor.
Hı hı.
Ardından iki ay, üç aylık dönemler halinde revize ediliyor. Ama bu revize edilme meselesine rağmen e, hiçbir yılda bu enflasyon hedefi tutturulamamış.
Evet.
Şimdi kamu emekçilerine sunulan teklifler aslında yine e, enflasyon beklentisi üzerinden şekillenen bir e, teklif olarak karşımıza çıktı. İlk teklif on iki Ağustos'ta biliyorsunuz bize sunuldu.
Hı hı.
on iki Ağustos'ta aynı zamanda enflasyon hedef beklentisi de açıklanmıştı. O gün on iki olan, yüzde on iki olan enflasyon beklentisi iki bin yirmi beş için, yirmi altı için, üç gün sonra yani iki bin on beş, on beş Ağustos'ta yüzde on altıya çıkartıldı ama on beşinde yapılan teklifte herhangi bir düzeltme gerçek anlamda karşımıza çıkmadı.
Hı hı.
Şimdi e, enflasyon beklenti hedefi bir kenara, e, başka bir mesele daha var. Biz yedi toplu sözleşme süreci boyunca sürekli teklifleri bu e, enflasyon hedefi meselesi üzerinden almışız e, ve hiçbirisi tutmamış. E, bunun karşısında da enflasyon farkı üzerinden bir zam almışız. Peki bu enflasyon farkı neye göre şekillenmiş? TÜİK'in verileri üzerinden. E siz de takip ediyorsunuz. Biz her ayın üçünde TÜİK'in verilerine ne kadar gerçekçi olup olmadığını zaten kamuoyuyla paylaşıyoruz. Ki artık bizim paylaşmamıza bile ihtiyaç yok. Sokak röportajlarında da açığa çıkan bir gerçek var.
Hı hı.
Kimsenin sendikacı olmasına da ihtiyaç yok. Pazara çıkıyor olmak, markete gidiyor olmak bu enflasyon verilerinin, TÜİK tarafından açıklanan verilerin gerçek olmadığını ortaya çıkartıyor. Ama ne yaratıyor bizim açımızdan? Gerçek şu. Bu veriler gerçek değil ama bu enflasyon verilerine kilitlenmiş, mahkum olmuş e, memur maaşları zamları ise bizi sürekli yoksullaştırıyor, sefaletin e, girdabına atıyor. E, şimdi mesela biz özellikle Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu olarak yıllardır şunu söylüyoruz. İnsanca yaşanacak bir ücret talebi e, en asgari düzeyde e, yoksulluk sınırının üstüne çıkmak zorundadır diyoruz. Neden?
Aslında biraz önce sizin vermiş olduğunuz haberde de kendi e, meselesi gizli. Hangi haberi biz biraz önce dinledik? on yedi Ağustos depreminin haberini e, dinledik. Şimdi e, ben konusu gelmişken hayatını kaybeden e, tüm vatandaşlarımızı e, rahmetle ve sevgiyle anıyorum. E, yakınlarını kaybedenlere başsağlığı diliyorum. O depremi çok yoğun bir şekilde yaşamış olan kişilerden birisi olarak çok büyük acılar yaşadık o dönemde. E, fakat hiçbir şey öğrenmedik e, ya da öğrensek bile toplum olarak aslında öyle bir çaresizliğe itiliyoruz ki öğrendiklerimizi pratiğe geçiremiyoruz. altı Şubat depremlerinde de e, çok daha büyük acıları yaşadık. İşin kötü tarafı e, on yedi Ağustos depreminden çok daha uzun sürdü insanların yardıma ulaşması.
Evet.
E, dolayısıyla aslında geriye bir gidiş olduğunu gerçeğiyle karşılaştık. Şimdi bir tarafıyla bu var, bir tarafıyla da şu, şu bu bağlamını kurmak zorundayız. Şimdi yoksulluk sınırının altına düşürüldüğünüzde, yani açlık sınırı çerçevesinde bir ücretlendirme yaptığınızda çalışanlara, bu çalışanlar e, depreme karşı kendilerini korunaklı hissedemezler. Korunaklı çalışmaları yürütebilecek ellerinde e, bir güç yoktur. Şimdi şu altı Şubat depreminden sonra hatırlarsanız e, evlerin, binaların kontrol edilmesi noktasında bir kampanya başlatıldı. O dönemde bundan iki buçuk yıl öncesinde bir daireyi kontrol etmek o dönem fiyatıyla beş bin lira, bir binayı elli bin liraydı. Hani bir kenara bırakalım, bunu verdik diyelim ki kredi çekti, bunu ödedi. Ama diyelim ki sıkıntı çıktı. Ev değiştirebilecek miydi? Kiracı olan yeni bir kiraya çıkabilecek miydi? Ev sahibi olansa tadilat yapabilecek miydi? Açlık sınırı çerçevesinde kalan ücretlerle kim bunu düzeltebilecek?
Evet, hangi ücretlerle, hangi maaşlarla? Peki yaşanabilir bir ücret nedir?
Evet.
Yani talebiniz nedir? on sekiz Ağustos'taki iş bırakma eyleminde vereceğiniz mesaj nedir ve bunun dönüşü ne olacak? Beklediğiniz teklif gelecek mi hükümetten?
Bizim beklentimiz, daha doğrusu talebimiz, en düşük kamu emekçisinin maaşının yoksulluk sınırının üzerine çıkartılması ve bugün açıklanmış olan yoksulluk sınırı seksen altı bin bandında dolaşıyor. Dolayısıyla şu anda Ocak ayında da beklenti odur ki yüz bini bulacak.
Hı hı.
Dolayısıyla yüzde doksan sekizlik bir zam gerekiyor. Yoksulluk sınırının üstüne çıkabilmesi açısından bir kamu emekçisiniz. Ayrıca çok daha vahim duruma getirilmiş olan bir hal var. Emeklilik, e, emeklilikte yaşanan sorunları biz Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu olarak emekli örgütlerinin sorunu olarak görmeyiz. Emeklilerin sorunu olarak görmeyiz. Emeklilikte yaşanan sorunlar biz çalışan örgütlerinin sorunlarıdır. Çünkü emeklilikte yaşanan sorun bizim emekli olma hakkımızın elimizden alınmasıdır.
Şimdi iki bin yirmi üç yılında bir öğretmen maaşıyla asgari ücret arasındaki fark bin liranın altına düştüğünde iktidar bu masaya rağmen bu masada vermediği teklifi Temmuz ayında seyyanen zam olarak yaptı. Seyyanen zam ne anlama geldi? Emekliliğe yansımaması anlamına geldi. Şu anda bu ücret on sekiz bin altı yüz seksen lira. Yani biz emekli olmaya çalıştık, kalktığımızda şu andaki zaten yoksulluk sınırının yarısının altında kalan ücretlerimizden on sekiz bin altı yüz seksen lirayı kesmiş oluyor.
Hı hı.
Ee, onun dışındaki yan ödemeler de henüz taban aylığa yansımadığı için emekli olma şansını kaybetmiş durumda kamu emekçileri.
Evet.
Başka birçok sorunumuz var. Bu bizim ekonomik sorunlarımız. Şu anda konuştuğumuz şey daha çok ekonomik sorunlar.
Tabii maaş zamlarını konuşuyoruz ama e, sosyal haklar, çalışma koşulları, bu konularda da çok sıkıntılar olduğunu biliyoruz aslında.
Çünkü evet,
Biraz açabilirsiniz isterseniz.
evet. Özellikle kadınlar olarak bakalım. Şimdi mesela iki haftadır üst üste cuma hutbelerinde kadınların yaşamlarına dair hatta kanuna rağmen bir e, talebi örgütlüyor Diyanet Başkanlığı ve bunu yine kamu emekçileri üzerinden yapıyor. İmamlar da kamu emekçileridir ama hutbeler gönderiliyor ve bu hutbeleri onlar okuyorlar. Bir haftasında kadınların kıyafetleri üzerinden müdahale etme hakkını tanımlıyor. Müdahale etmemeyi vebal altına girmek olarak tanımlıyor hatta ki nasıl bir ülkede bu yapılıyor? Ee, unutmayalım ki günde ortalama üç kadının şiddet karşısında hayatını kaybettiği bir ülkede yaşıyoruz ve bu şiddet olaylarının büyük bir kısmında da yaşam tarzına müdahale, kıyafetine müdahale var ve e, Diyanet hutbeler aracılığıyla bunu tekrar üretiyor. Yine geçtiğimiz hafta Cuma günü e, miras hakkından yararlanma meselesini tartışmaya açtı.
Miras üzerinden
Yasaya rağmen hutbe okunuyor bu ülkede. Ve bu hangi ülkede yaşanıyor? Yine biz kamu emekçileri açısından sizinle hemen paylaşayım e, Gülşah Hanım. E, ülkemizde kamu emekçilerinin yarısı kadın. Fakat idari personele baktığınız zaman, idarecilere baktığınızda yüzde ikiye bile tekabül etmiyor kadın sayısı. Yani ne okullarda idareci e, pozisyonlarında kadın görebilirsiniz, ne bürolarda idareci pozisyonunda kadın görebiliyorsunuz. Bunun da kadına yaklaşım biçiminden çok bağımsız olmadığını söylemek gerekir. Dolayısıyla bizim taleplerimizden bir tanesi aynı zamanda kamu emekçilerine çalışma yaşamında uygulanan baskının ortadan kalkması, cinsiyetçiliğin ortadan kalkması ve cinsiyet eşitliğinin esas alınması.
kalkması. Hı hı.
Yine biz başka ne istiyoruz? Kreş hakkını istiyoruz. Çünkü kreş hakkı verilmediği takdirde başımıza neler geleceğine dair birçok spesifik örnekle karşı karşıya kaldık. Şunu istiyoruz açıkçası. Ee, büyük acıları yaşadığımız günlerde hayıflanmak, oturup bunu hanesinde yaşayanlar için üzülmek yetmez. Aynı zamanda değiştirmek gerekir.
Hı hı.
Bir hemşirenin pandemi döneminde işe giderken çocuğunu balkondan düşmesiyle kaybettiği dönemi hatırlarsınız, herkes ne kadar üzülmüştü.
Evet, evet.
Ne kadar büyük bir acıydı değil mi? Yine orman işçileri ormanda hayatını kaybettiklerini hepimiz çok üzülüyoruz değil mi?
Tabii ki.
Ama üzülmek yetmiyor. Bu insanların çalışma biçimlerine müdahale etmek gerekiyor. Kamu emekçileri de bu antidemokratik uygulamalardan payını alıyor. Bugünkü sefalet zam e, dayatması kamu emekçilerinin de yine bu antidemokratik uygulamaların, uygulamaların e, bir mağduru haline getirmektir.
Evet.
Dolayısıyla e, biz on sekizinde şöyle bir şey sizinle paylaşalım. Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu olarak biz e, emek mücadelesinin hakkının alabileceği ortamın ancak demokratik bir zeminde oluşabileceğini düşünüyoruz. Yine demokratik zeminlerinde barış süreçlerinde gerçekleşebileceğini her zaman ifade ettik. Dolayısıyla emek mücadelemizin bir boyutu barış mücadelesi, bir boyutu da her zaman demokratik mücadele oldu.
Hı hı.
Fakat aynı zamanda emek mücadelesini beraber yürütmek durumunda olduğumuz bütün konfederasyonları şu çağrıda bulunduk. Bütün taleplerimiz aynı olmak zorunda değil. Evet, bizim taleplerimiz içerisinde kadın talepleri var, bizim taleplerimiz içerisinde mülakat, mülakatın kaldırılması var. Bizim taleplerimizin içerisinde üç bin altı yüzün birinci derecede olan tüm emekçiler için geçmesi gibi talepler var. Ama asgari düzeyde yan yana geleceğimiz konfederasyonları çağrıda bulunduk. Dedik ki mesele sadece bizim ne talep ettiğimizle ilgilenmiyor. Bu bir pazarlık masası. Pazarlık masasında bizim taleplerimizin gerçekleşmesi ancak kamu emekçilerinin örgütlü bir zoru ortaya çıkartmasıyla mümkündür. Çünkü iktidar, yani bugün bizim kamu işverenimizin e, vicdanıyla baş başa kalacak bir artış tanımlaması bizi e, her yıl peyderpey geriye götürmüş. Bunu net görmek gerekiyor.
Evet.
Diyalogla mesele çözülmeyecek belli ki. O zaman zor gücümüz, evet.
Ortak hareket etmek de çok önemli. Evet. Buyurun buyurun. Bu, bu ilk olması açısından da çok önemli aslında değil mi?
Zor gücümüz,
Sendikaların birlikte hareket etmesi açısından da bir ilk.
evet. Tabii ki. E, zor gücümüz nedir bizim? Üretimden gelen gücümüz. Bakın biz dört binin üstünde olan kamu emekçileri, iki buçuk milyonun üzerinde olan kamu emekçisi emeklileri ve aileleriyle beraber hiç azımsanmayacak bir sayıya sahibiz.
Tabii ki.
Ve üretimden gelen gücümüz de hiç yadsınamayacak düzeydedir. Şimdi bir günlük iş bırakma bir grev değildir. Biz iki aylık çalışmamızda bütün sendikaları, konfederasyonlara şunu net söyledik. Masada taleplerde üç aşağı beş yukarı oranlar birbirine benzer talep ediliyor. Fakat iktidarın bizim karşımıza getirmiş olduğu teklif bizim taleplerimizin onda birine dahi tekabül etmiyor.
Hı hı.
O zaman yapılacak bir şey olmalı. O da e, emekçilere yüzümüzü dönüp emekten gelen gücümüzün açığa çıkartılması. Bunun için yan yana gelelim dedik, bir masa oluşturalım dedik. Çağrımıza e, yedi konferans, konfederasyon yanıt verdi ve on sekizindeki iş bırakma sürecini biz yedi konferans, konfederasyonla birlikte ortaklaştırdık.
Hı hı.
Yarın da alanda birlikte olacağız. Ama bir günlük iş bırakma grev değildir. Grev, hakkımızı alıncaya kadar iş bırakma sürecinin devamlılığı anlamına gelir. Ve grev hakkımızın da anayasaya uygun bir şekilde dört bin altı yüz seksen sekizde tanımlanması gerekir. Yani sendika yasasının bir an önce değiştirilmesi gerekir. Bu süreci de birlikte örgütleyeceğiz. Evet, bir kırılma yaşanacaksa...
Evet, peki. Kırılma aslında yarınki eylemle başlayacak galiba ama sonrasında hükümetten yeni bir teklif gelmezse, uzlaşma olmazsa sonraki süreci e, nasıl yürüteceksiniz sendikalar olarak?
Buyurun. Şimdi şöyle, biz yedi konfederasyonla yan yana geldiğimizde şu konuda da netleştik. Bir puanlık, iki puanlık değişiklikler bizim sorunlarımızı çözme şansına sahip değil. Dolayısıyla bu biçimiyle bir imzalamayı doğru buluyoruz.
Hı hı.
Hakem kurulunun çünkü şimdiye kadarki pratiği, biliyorsunuz hakem kurulunun oluşma biçimi itibariyle iktidarın noteri özelliğini gösteriyor.
Yani bağımsız ve adil bir karar çıkmayacağını mı söylüyorsunuz?
Bizim açımızdan hükümsüzdür. Değil. Evet, e, hakem kurulu şimdiye kadar pratiğiyle kendisini itibarsızlaştırmıştır. Dolayısıyla hakem kuruluna gidilmesini talep etmiyoruz. E, hakem kuruluna gidilmemesini ve mücadeleyi büyütmeyi e, önerdik ve bu noktada ortaklaştık. Biliyorsunuz bütçe dönemi geliyor önümüzdeki dönemde ve bütçeden bağımsız değil e, yaşamış olduğumuz toplu sözleşme süreçleri. Biz bütçe dönemine kadar bu örgütlenmeyi ve mücadele hattını büyütme noktasında bir ortaklaşmaya doğru gidiyoruz. E, bu bir uyarı eylemidir bizim açımızdan on sekizinde yapacağımız iş bırakma. Eğer gerçek bir teklifle karşımıza çıkılmazsa bu uyarı eyleminin ardından e, grev süreci de başlayacaktır diye ifade edebiliriz.
Evet. Son olarak tabii e, önemli gerçekten de e, yani bundan sonraki süreç için vereceğiniz e, mesaj e, ne olacak? E, aynı zamanda vatandaş açısından da işte, işte iş bırakma eylemi yapılacak, bu herhangi bir bize bir e, olumsuzluğa yol açar mı gibi kafalarında şüphe olan vatandaşlar varsa onlar için de vereceğiniz cevap önemli.
Değerli vatandaşlarımızın kamu emekçilerinin yanında olduğunu e, biz biliyoruz. Çünkü e, bütün bütün vatandaşlarımız aslında e, devlet memurlarının neler yaşadığını, nasıl sıkıntılı şartlarda çalıştığını, e, tanıklığını yaşıyorlar.
Öyleler, evet.
E, biz elbette ki hiç kimsenin sıkıntı yaşamasını istemeyiz. E, kurumlara geldiklerinde güler yüzle onları karşılamak isteriz. E, zaten biliyorsunuz Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu olarak yıllardır verdiğimiz mücadelenin bir tarafı emeğimizin hakkını almak ama bir tarafı da nitelikli kamusal ulaşılabilir hizmet üretmek, kamusal hizmet üretmek. Bunun için de büyük bir mücadele yürütüyoruz. Dolayısıyla bu verdiğimiz mücadele aslında hepimizle ilgili.
Evet.
Şunu sizinle paylaşayım sizin aracılığınızla.
Tabii buyurun.
Bugün bir kamu emekçisi eğer markete gittiğinde alacağı peynirin, zeytinin e, tadındansa, sağlıklı olup olmamasındansa fiyatı üzerinden hesap yaparak alışveriş yapıyorsa burada ciddi bir sorun var demektir.
Ki öyle yapıyor.
Ki öyle yapıyor, evet. Sadece kamu emekçileri yaşamıyor elbette bu sorunu. Bu ülkede işçilerin yarısından fazlası açlık sınırının altında kalan e, asgari ücretle geçinmek zorunda kalıyor. Bu da çok ciddi bir sorun ama bizim sorunlarımızı çözme şansımız ancak birlikte birbirimizin derdine derman olarak gelişecek.
Evet.
Ve birbirimizin hak kazanımı hepimizin hak kazanımı, kazanımı açısından bir yol açacak. Böyle değerlendirmelerini isteriz e, ve birlikte olalım isteriz.
Yani evet, kamu emekçisi, sendika, vatandaş hepsi bir arada.
Aynen öyle.
Peki e, bu arada tabii Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'ın tutumunu da sormasam olmaz. Daha önce işte müzakerelerimizi tüm tarafları memnun edecek şekilde devam ettireceğiz demişti. E, bir kez daha yetkili sendikayla işte bir araya geldi. İlerleyen günlerde de uzlaşı zemininde görüşmelerimizi sürdüreceğiz dedi. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi Gülşah Hanım, aynı zamanda sizinle şunu da paylaşayım. Biliyorsunuz Bakan Bey e, ilk değerlendirmesini yaparken de sendikamızın, sendikamız diye tanımlamış olduğu yetkili konfederasyonla yan yana olmaktan büyük bir memnuniyet duyduğunu da ifade etti. Elbette memnun olurlar çünkü yedi toplu sözleşme boyunca da e, bu yetkili konfederasyon bütün taleplerin çok altında teklifler sonrasında başını öne eğip ayrılmış bu alandan, bir hak kazanımı gerçekleşmemiş ama sonrasında da o diyalog ilişkisiyle devam etmişler. Bir mücadele örgütlememişler. Bakın geçtiğimiz dönem yoksulluk sınırının çok altında kalan ücretlere mahkum eden e, hakem heyeti sonrasında da hiçbir değişiklik, herhangi bir eylem gerçekleştirilmemiş. Biz aslında bugünkü iş bırakma kararlarını önemsiyoruz. Büyük bir zorun sonrasında bu iş bırakma kararını gerçekleştirdikleri söyleyebiliriz. Yani emekçilerin zorlaması üzerinden gerçekleşen kararlar. Şimdi e, aslında iktidar kanadı yıllardır gerçek sendikal mücadele yürütme şansımızı elimizden almak için çok yoğun saldırılar gerçekleştirdi. Bunlardan bir birisi de mülakattır aynı zamanda. Mülakat öyle bir silaha dönüştürüldü ki kendi ifadeleriyle sizinle paylaşayım. Hatırlarsanız seçimler öncesi bakanların kendi ifadeleriydi. Mülakat yandaşlığı geliştirir demişlerdi. Mülakat torpilin zeminini oluşturur demişlerdi. Mülakat bir skandaldır demişlerdi. Ve seçimlerden sonrasında yine mülakatta ısrar ettiler. Niye? Ve bunlar ısrar ettiğinde yetkili konfederasyon, yani bugün yetkilendirilmiş olan bu konfederasyonda en ufak bir tepki vermedi. Neden? Çünkü mülakat aracılığıyla bu konfederasyonlar büyütülüyor. Bu konfederasyonların vermiş olduğu listeler üzerinden e, mülakatlarda isimler çıkartılabiliyor. Peki bu nedir? E, bu diyalog ilişkisi aynı zamanda masada bir diyet ödeme noktasına getiriyor. Yedi toplu sözleşme boyunca çok belli ki e, yetkili konfederasyon iktidara diyetini ödemiştir.
Bugün diyetini ödeme şansı kalmamıştır. Çünkü iktidarın yürütmüş olduğu bu politik hat ve e, yetkili konfederasyonun boyun eğme hali sadece muhalif olan kamu emekçileri açısından değil, tüm kamu emekçilerine, hangi sendikaya üye olursa olsun, herhangi bir sendikaya üye olmasın, bütün kamu emekçilerini açlık sınırına doğru yaklaştırmıştır ve sürekli kaybeden pozisyonda kalmıştır. Dolayısıyla bugün değiştirmek zorundayız.
Evet, yoksulluğa ve güvencesizliğe mahkum ediliyoruz diyor kamu emekçileri her fırsatta aslında, değil mi?
Evet. Evet.
Evet, onların sesi oldunuz. Çok teşekkür ederiz. Yarın iş bırakma eylemi var. Süreci biz de yakından takip edeceğiz tabii ki. Diliyoruz talepler karşılanır. Yaşam gerçekten çok zor. Yaşam mücadelesi daha da zor. Bu noktada da taleplerin karşılanması gerekiyor. Yanınızdayız. Ayfer Koçak, çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Bütün emeğimiz bunun için. İyi yayınlar.
Sağ olunuz. Evet. Sevgili izleyiciler, evet maalesef iki teklif de kabul görmedi. E, Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu da yine eş genel başkanı Ayfer Koçak da iş bırakma eylemi yapılacağını bir kez daha bizlere söyledi. Tabii dediğimiz gibi bakalım süreç ne getirecek, e, takipçisi olacağız. Biz burada hafta sonu raporunu noktalıyoruz. Bizden hemen sonra hafta sonu ana haberden Evra Öner sizlerle birlikte olacak. Güzel bir akşam dileriz. İyi haftalar.